Şimdi gelelim en önemli konulardan bir tanesine efendim, asgari ücret diyeceğiz bu bölümde. Çünkü asgari ücret maratonu için ilk toplantı yarın işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan danışma kurulu toplanacak ve asgari ücret tespit komisyonunun işleyişini ele alacak. Ancak daha önce Türk İş ve Hak İş Komisyonu'nun yapısı değişmediği müddetçe katılmayacaklarını açıklamışlardı, hatırlayacaksınız. Üçlü Danışma Kurulu toplantısında olacaklar mı, olmayacaklar mı? İşte o konu belirsiz. İşçi Sendikaları Komisyonu'ndan çekilirse bu yıl asgari ücret nasıl belirlenecek biz de merak ediyoruz. Dahası asgari ücret ne kadar olacak acaba? Yeminli Mali Müşavir Ahmet Kurtuluş'a danışacağız biz de. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Oya Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Ahmet Bey'in sesini açarsak arkadaşlar. E, duyamıyorum çünkü kendisini. Ahmet Bey, hemen ilk sorumla başlayayım aslında. Şimdi asgari ücret ne kadar olacak kısmı herkesin çok merak ettiği kısım ama işleyiş nasıl olacak, yapısı nasıl olacak, değişecek mi? Oradan başlayalım isterseniz.
Hay hay tabii ki. Şimdi Asgari Ücret Tespit Komisyonu kimlerden oluşuyor? Öncelikle onun altını çizelim isterseniz. on beş kişilik bir komisyondan bahsediyoruz. on beş kişinin beş kişisi işçi temsilcisi, beş kişi işveren temsilcisi, beş kişi de hükümet temsilcisi olarak toplamda on beş kişiden oluşan bir tespit komisyonundan bahsediyoruz. Burada, e, işçi tarafının burada bu sene çekince koymasının en önemli nedenlerinden bir tanesi bunun demokratik bir platform olmadığı düşüncesindeler. Her ne kadar hükümet tarafı daha çok, e, bir, e, hakem hüviyetinde orada bulunduğunu söylese de en son karar merciinde son yıllarda sıklıkla gördüğümüz üzere hükümet tarafıyla işveren tarafı ortak hareket ederek, e, bir ortalama bir, e, asgari ücret belirliyorlar. Dolayısıyla bu yapıya Türk İş ve Hak İş karşı çıktı. Bu yapının içerisinde yer almayacaklarını belirttiler ve bu yapının, e, çok demokratik bir yapı olmadığı kanaatindeler ve bu komisyonda yer almayacaklarını belirttiler. Tabii buna bir formül bulunmak zorunda. Gerçekten uzun yıllardır bu eleştirileri, e, sıralıyor Türk İş. Aynı şekilde Hak İş de onun yanına katıldı. E, bugün yapının ne olacağı, yani ka-, e, hangi tarafın kaç kişiyle temsil edileceği, nasıl bir komisyon olacağı ile ilgili bir karar verilecek. Ve bugün yine bir, e, uzlaşmayla çıkılmasını ümit ediyoruz. Çünkü işçi tarafının temsil edilmediği bir asgari ücret tespit komisyonu hakikaten sağlıklı çalışacağını düşünmek, e, çok gerçeklerle uyumlu olmuyor maalesef.
Peki şimdi e, seyircilerimize bir kez daha aslında hatırlatalım. E, biliyorsunuz anlaşmazlık olduğu durumlarda hakem heyetine gidiyor e, asgari ücret ve hakem heyeti kararını veriyor. Bugüne kadarki hakem heyeti kayıtları, e, daha doğrusu kararlarında e, sonuçlar nasıl oldu? Yani neden tepki gö- gösteriyor Hak İş, e, Türk İş?
Hakem heyetine çok gitmedi açıkçası. Çünkü biraz önce de dediğimiz gibi on beş kişilik komisyonun on kişisi işveren ve hükümet tarafında olduğu için işveren ve hükümet tarafı oy çokluğuyla yeni asgari ücreti belirlediler. E, bu uzun yıllardır bu şekilde gidiyor. E, sadece son yıllarda bir dönem bir e, ortak uzlaşıyla kalkılmıştı masadan. Onun haricinde hep işveren tarafıyla hükümet tarafının ortak e, kararlarıyla belirlendi ve oy çokluğuyla belirlendi asgari ücret. Belki bu yapıyı biraz daha işlevsel hale getirmek istiyor. E, iş, işçi tarafı, Türk iş tarafı en azından bir hakem heyetinin e, daha bir belirleyici bir rol oynamasını istiyorlar. Bununla ilgili görüşmeler zaten bu noktada yoğunlaşacaktır. E, bekleyip göreceğiz bu gelişmelerin neler olacağını.
Peki o zaman gelelim şimdi yapısı önemli haliyle. Zira Türk İş ve Hak İş katılmazsa, işçi tarafını temsilen kimse olmazsa haliyle o da farklı bir sıkıntı ortaya çıkarabilir ama belli ki üzerine konuşulacak ve e, bu yapı değişikliği gündeme gelecek. Bu arada sizin öngörünüz var mı bu konuya dair? Yani şöyle olur diye düşündüğünüz bir nokta var mıdır?
E, tespit komisyonu ile ilgili mi soruyoruz yoksa asgari ücretin rakamı ile ilgili mi konuşuyoruz?
Hayır, asgari ücret değil. Önce komisyonu soralım, birazdan asgari ücrete geçeceğim.
Ya komisyonda işçi tarafının belki biraz daha arttırılabileceği kanaatindeyim. Bir üye, iki üye fazla verilerek işçi tarafına en azından orada bir denge sağlanmaya çalışılacaktır. E, çünkü çok sert bir şekilde bir yaklaşımda bulundu Türk İş tarafı ve yanında da hak işi bulması ki bunlar en çok üye barındıran iki e, konfederasyon.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, bunların görüşleri mutlaka ki ciddiye alınacaktır. Bir iki üye arttırımıyla, hükümetten bir iki üye azaltımıyla e, bir ortak noktada buluşulacağı kanaatindeyim. Mutlaka bir uzlaşı olacağı kanaatindeyim ben.
Peki, şimdi o zaman hemen asgari ücret konusuna geçeyim. Malum herkes merakla bu sorunun cevabını bekliyor. Tabii bizler biliyoruz ama bir kez daha hatırlatmak adına seyircilerimize asgari ücret neye göre belirleniyor ve e, ne dersiniz, ne kadarlık bir zam bekliyoruz biz asgari ücrette?
Evet, e, hükümetin yaklaşımı önceki senelerde şu doğrultudaydı. E, diyorlardı ki e, çalışanı enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz. Peki bu enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz e, cümlesinin açılımını şöyle dolduruyorlardı. Açıklanan enflasyon oranı, Aralık ayında açıklanan enflasyon oranı neyse bunun üzerine belli bir tutar refah payı ekleyerek enflasyon üzerinde yeni bir asgari ücret belirleniyordu. Fakat Sayın Bakan Şimşek'in e, ekonomi yönetiminin başına gelmesiyle birlikte buradaki kavram beklenen enflasyon üzerinden hareket edilmeye başlandı. Yani orta vadeli plan üzerinde e, belirli revizeler, belirli dönemler itibariyle belirli revizeler yapılarak beklenen enflasyon rakamları açıklanıyor. Bu rakam iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi beş yılı için yüzde yirmi dört olarak açıklanmıştı. Şu anda yirmi sekiz buçuğa yükseltildi bu rakam. E, fakat yirmi dört üzerinden açıklandı ve üzerine belli bir oranda yanılma payı konularak ki bu oran yüzde yirmi beş oranında yüzde otuzluk zamla iki bin yirmi beş asgari ücreti belirlendi. Şimdi biz iki bin yirmi altı yılı içinde aynı güzergahta gidileceğini, aynı şekilde bir yol haritası belirleneceğini düşünüyoruz. Yani bu ne demek? iki bin yirmi altı yılı için orta vadeli planda açıklanan enflasyon hedefine bakmamız gerektiği ortaya çıkıyor burada. Bu rakama baktığımızda iki bin yirmi altı yılı için enflasyon hedefi yüzde on altı olarak revize edildi.
Hı hı.
yüzde on altının üzerine de yüzde yirmi beşlik yanılma payını koyduğumuzda yüzde yirmilik bir artıştan bahsediyor olacağız. Bu da şu anda asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört T L olduğunu düşündüğümüzde yirmi altı bin beş yüz yirmi dört T L rakamına tekabül ediyor. yirmi altı bin beş yüz taban olmak üzere yirmi altı bin beş yüz ile yirmi yedi bin arasında bir rakamın yeni dönemde belirleneceğini düşünüyoruz. E, bu tabii halihazırda bir pazarlık masası. Bunlar e, taban rakamı olarak buradan açılacağını, daha sonrasında da e, artık oralarda bir yerlerde, çok da uzak olmayan bir yerlerde buluşulacağını ve yeni asgari ücretin bu şekilde belirleneceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Peki pazarlıktan bahsettiniz. Bir dakika içerisinde de hemen bunu sorayım. Pazarlık ne kadar sürecek ortalama?
Şimdi e, bugünkü anlaşmazlık masaya kimlerin oturacağı noktasında, ara kimler masaya kimlerin oturacağına karar verildikten sonra Aralık ayı içerisinde e, komisyon toplanmaya başlayacak, toplantılarını yapacak ve Aralık sonuna kadar mutlaka bir karar vermek zorundalar. Ve yeni asgari ücret as-, e, iki bin yirmi altı yılının Aralık ayının sonunda en kötü ihtimalle otuz bir Aralık günü belirlenmiş olacak, resmi gazetede yayınlanmış olacak ve çalışanlarımız yeni asgari ücretlerini, e, elde etmeye başlayacaklar.
Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz sorularımıza cevap olduğunuz için. Efendim yeminli mali müşavir Ahmet Kurtuluş bizlerle birlikteydi. Asgari ücrette e, senaryolara baktığımız zaman yüzde yirmi oranında bir zam öngörüyor kendisi. Tabii biz de merakla takip edeceğiz komisyon çalışmalarını. Peki çok teşekkürler.